Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç yapraklı goncamızı anlatmaya çalışacağım. Bununla güzel bir havlu kenarı modelim var. Sayfamda da göreceksiniz. Bu modeli sizlere anlatmaya çalışıyorum bugün. Öncelikle krem ipimizi sihirli halkamızı yapalım. Bu şekilde ipimizi yine kesmiyoruz arkadaşlar. İpimiz makarada duruyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada altı tane boşluğumuz olması gerekiyor. altı bölgemiz olması gerekiyor. Yani on iki tane pırpıt yapacağız bu bölgeye. Şöyle beş. Pırpıtlarımız çok büyük, çok da küçük olmasın. Bu şekilde. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz daha var. dokuz, on ve on iki. on iki tane pırpırtımızı yaptık sihirli halkamızın içerisine. Şu iplerimiz biraz havlanma yaptı burada. Şimdi ikişer ikişer iğnemize bu şekilde geçiriyoruz. Tekrar diğer boş pırpıtlarımızın içine şu kadar boşluk bırakmamız yeterli.
Halkamızı sıkmadan yapıyoruz bu işlemi gördüğünüz gibi. Sıkarak da yapabilirsiniz ama ben böyle daha pratik olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi evet bu şekilde arkadaşlar sihirli halkamızı sıkalım ve son bağlantıyı da yapalım buraya. Şimdi e, burada sizlere bir püf noktası daha söylemek istiyorum. Bu ip, iplerimizin üzerine e, bir sıra daha geçmek istiyorum ben. Çift kat olması için böyle e, gülümüz daha sabit, daha sağlam bir şekilde kolalı gibi duruyor. Şimdi yine aynı düğümlerin yanına, içine, yani aynı halkalarımızın içine bir sıra daha şöyle dönelim. Bakın bu şekilde çift ip, iple iki kat dönerek bu şekilde iç kısmımızı hazırlıyoruz. Şimdi buraya ipimizi bir düğüm atıp sabitleyelim. Şu yaprağı sizlere anlatıyorum. Birinci yaprağımızı önce bununla başlıyoruz zaten. üç gözleme ile başlıyoruz.
Sağdan soldan artırarak on gözleme olana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Epeyce büyük bir model. Yani on gözleme olan modellerimiz e, çok küçük değil. Çok aşırı büyük de değil ama çok da küçük değil. Bu havlumu zaten analı kızlı iki tane yapacağım. Ee, küçük havlusunu bu gülümüzü biraz daha e, küçülteceğim zaten sayılarını. Onlar da yine üç ile başlayıp sekiz, sekize kadar büyütebilirim. Ee, daha karar vermedim ona ama büyük bir ihtimalle de öyle yaparım onu. Ee, ayarlamaya çalışacağım çünkü küçük havlu olduğu için çok da büyük yakışmıyor küçük havlu modellerinde. Ee, bu şekilde bu analı kızlı takımımızı tamamlayıp hepsini sizlere aşama aşama göstereceğim. Bunun kaya modelleri çok farklı bir model. Ee, onları da ilerleyen videolarda anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Yardımcı olabilirim inşallah sizlere. Şu iplerimizi şöyle tam ayarlamaya çalışın arkadaşlar. Şu e, karşıya geçtiğimiz ipler çok önemli. Kenarlarda e, fazlalık bırakmayalım. Zaten bu modeller çok bilindik bir modeller. Çok değişik bir model değil. Yani sağdan soldan artırarak e, basit, e, klasik bir gül modeli zaten. Ama acemi arkadaşlar tabi bunları bilmeyebilir.
Bundan önce Japon gülü havlu modelimi hazırlamıştım. Bütün videolarını aşama aşama A'dan Z'ye bütün hepsini çekip kanalımda paylaştım. Hepiniz oradan izleyebilirsiniz. Çok beğenilen bir havlu modeli o. Çok yaptım bu kış. Bayağı o modelden yaptım. Yani bir beş altı tane yapmışımdır o havlu modelinden. Herkes de çok seviyor. Müşterilerim de hep aynı modelden istiyor. Şimdi bu müşterim de bu üç yapraklı gonca modelinden istedi. Bu da hoş bir model. Şu anda elimde bitmiş havlusu yok. Vardı, sahibine teslim ettim. Ama bu bitince e, göreceksiniz. Bu da çok hoş bir model. Hepsini sizlerle paylaşacağım zaten. Böyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu, bu tarz yaprakları e, biraz ince iğneyle yaparsanız e, işiniz daha güzel, incecik olur. E, sosyete iğnesi deniliyor. Onunla da yapabilirsiniz. Ben normal ince nakış iğnesiyle yapıyorum. Böyle küçük bir iğne. E, deliği biraz büyük. E, onu tercih ediyorum. E, İp geçirmem de kolay oluyor. Gözlerim çok fazla iyi görmüyor ince delikleri. O yüzden e, ben biraz e, nakış iğnesi yani tercih ediyorum. Bu kasnakta işlenen nakışlar var. O iğnelerden kullanıyorum. Bu hesap işi falan yapılan iğneleri şu anda kullanıyorum. Ama havlumun her yerinde kullanmıyorum onları. Normal kayalarını, onlarda normal iğne kullanıyorum. Ama bu güllerde ince iğne kullanmanızı tavsiye ederim sizlere. Çünkü bu delikler ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Bakın şu şekilde şimdi sayalım. Ve on taneye ulaştık bu, bu kısmı. Şimdi eksiltmeye başlayalım. Tekrar yine başa alalım. Şu gerdirme iplerini, gerdiğimiz ipleri dengeli olmasına gayret edelim. Şimdi bunu altı olana kadar eksiltiyoruz, yani küçültüyoruz. altı olunca zaten bitireceğiz onu.
Herhalde de ipim yetmeyecek. Onu da sizlere gösteririm arkadaşlar, ip eklemeyi. Şöyle bir sıra daha geçelim. Bir sıra daha geçmemiz gerekiyor. İpimiz azaldı. Şimdi yeni bir ek, ip e, geçirelim iğnemize. Orada size ip eklemeyi de göstereceğim. Şu ipinizi kesmiyorsunuz. Şu ip burada sabit duruyor. Şimdi ikinci ipimizi eklemek için çok fazla büyük olmasına da gerek yok. Zaten orada bir sıramız kaldı. Şu şekilde ipimizi sol tarafa geçiriyoruz. Şöyle tutuyoruz. Diğer ipimizi de bu şekilde birinci gözemeye iki düğüm atarak bu şekilde şuradaki ipi de birazcık böyle hafif çekerek şuradaki e, ip, gerdiğimiz ip düzgün olsun. Bu şekilde son sıramızı da tamamlayalım. Ve altı olunca bitiriyoruz. Önce şu iplerimizi keselim. Bunlar zaten kenarda olduğu için, kenarına kontur çekeceğimiz için çok fazla gözükmeyecek buradaki ekler. Zaten gördüğünüz gibi fazla da gözükmüyor. Şu ipimizi de şu kadar mesafeden kesiyoruz. Bunu da Kontur geçtiğimiz zaman iki kat kontur geçeceğiz kenarına. Şu şekilde arkaya çevirerek bunu da buraya gizleyeceğiz. Şu tarafta kesersek bunu e, burada ekimiz belli olur. E, kapatamayız ekimizi. O yüzden şöyle içten arka taraftan üstteki kontürümüzü geçerken onu da gizleyeceğiz. Onu da bir sonraki videolarımda sizlere anlatacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler sizlere.